Efendim biliyorsunuz yirmi sekiz Şubat'ta yaşanmış olay, yani Oval Office'te kameraların önünde A B D Başkanı ile Ukrayna Cumhurbaşkanı arasında bu uluslararası ilişkiler ve diplomasi tarihinde siyaseti bir tarafa koyalım. <laughs> Kameralar önünde belki böyle bir şey yaşanmadı bugüne kadar. Tabii oradan ayrılan Trump, yani biraz belki tabiri caizse resmen kovdu Zelenski. Hemen Avrupa'ya koştu. Daha doğrusu Birleşik Krallığa koştu. Londra'ya koştu. Orada Başbakanla Keir Starmer ve Kral tarafından kabul edilmesi Zelenski nispeten rahatlattı nispeten. O havada olduğu zaman Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron artık daha önce de söylemişti. Avrupa Birliği'nin altı Mart'taki zirvesine hazırlık çerçevesinde biz Ukrayna'ya büyük miktarda silah sevk edeceğiz. Silah yardımı yapacağız ve üretimi onun için artırmamız lazım. Ve bu bağlamda da ülkelerin gayri safi milli hasılası içerisinde savunmaya ayırdıkları bütçenin yüzde bir nokta beşe bir buçuğa çıkarılmasını öngörülmüş. dört Mart'ta bununla ilgili Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen üye ülkelere mektup göndererek harcamalarımızı artıracağız. Bu başka yolumuz yok. Avrupa'nın kendi güvenliğini sağlaması gerekir. Bu bağlamda yani Avrupa'nın savunma bütçe harcamalarının hem silah üretimi hem Ukrayna'ya yardım hem de kendi savunma sistemlerini güçlendirmek için modern silahlarla aşağı yukarı sekiz yüz elli milyar euroluk yeni bir kaynak oluşturulacaktır. Dolayısıyla bu çerçevede, fakat burada dikkat edilmesi gereken nokta şu. Uluslararası ilişkilerde hiçbir zaman kapı sonuna kadar kapatılmaz. Mutlaka bir açık bırakılır. Dikkat ederseniz Trump'la Zelenski'nin o tartışmasından sonra yaklaşık birkaç saat sonra Fox News'a verdiği demeçte Başkan Yardımcısı James David Vance şunu dedi: yeni yollar arasınlar. İşte Oval Office'e, Beyaz Saray'a yeni yollar araması gerekir Ukrayna'nın. Yani burada artık kapıyı biz aralı bırakacağız, siz gelin diye. Bu çerçevede dört Mart'ta Kongrede topluma müracaatında, yani millete müracaatında, Amerikan toplumuna müracaatında kırk üç günlük görev süresini bir değerlendirmesi yaparken Donald Trump başlık açtı ve dedi ki Zelenski'den bana mektup gelmiştir. Yeraltı kıymetli metallerle ilgili, madenlerle ilgili anlaşmayı imzalamaya hazır olduğunu ifade etmiştir ve aynı zamanda Rusya ile barış anlaşması imzalamaya hazır olduğunu ifade etmiştir. Biz defalarca dedik ki temkinli olmak lazım, sabırlı olmak lazım. Eğer Amerikan başkanı bunu bu kadar istiyorsa, yani tereddütsüz sen bunu imzala. Bu aynı zamanda sadece Ukrayna'yı değil de aynı zamanda Rusya'yı düşündürüyor. Yani bunu istiyorsa ve bunu alacaksa beş yüz milyar dolar Rusya'dan ne isteyecek? Bunun karşılığında Ukrayna bunu veriyorsa, Ukrayna Rusya üzerinde üstünlük, avantaj kazanmak için sayısız silah ve diğer Patriot özellikle füzeleri istiyor. F on altı uçakları istiyor. Verilecekse Rusya kara kara düşünmesi gerekir. Onun için Trump çok akıllı, zekice bir oyun oynuyor. Dünya e, kamuoyunun bir kısmı işte bu deliymiş, şuymuş değil ama. Yani istiyor bunu, bu buna lazım ki istiyor. Neden lazım? Biliyorsunuz artık uzaydan her şey çekiliyor. Özellikle Elon Musk varsa orada Bu yer gezegeninde neresinde, hangi köşesinde ne varsa avuçlarının içindedir. on dört trilyon dolarlık Ukrayna topraklarında kıymetli madenin bulunması söz konusu. Bu konuda, bu alanda Çin, Amerika Birleşik Devletleri'nden hayli önde olduğu için Amerika Birleşik Devletleri bunu ele geçirerek denge yaratmaya çalışıyor. Onun için işin başından belliydi. Ukrayna'daki yorumcu arkadaşlarımızla veya tanımadığımız çok önemli televizyoncularla baktığımız zaman, seyrettiğimiz zaman veyahut konuştuğumuz zaman aslında bu kesinlikle kopmuş bir ilişki değildir dediler. Bu devam edecek. Nitekim de şey o noktaya gelindi. Şimdi eğer <laughs> şimdi bazıları diyor ki yok Trump yalan söylüyor, Zelenski mektup yazmamıştır. Aslında gelinen noktada yani Zelenski kontrgarantiler istiyordu. Ama sonra galiba şöyle bir değerlendirme oldu benim okuduğum kadar Ukrayna basından, Rusya basından, Batı'nın önemli İngilizce medya kuruluşlarından. Zelenski de bu değerlendirmeyi yaptı, ölçtü, tarttı, tarttı, biçti ki yani hangisi işte koşullu imzalamak mı yoksa imzalayıp da işte biz imzaladık beş yüz milyar doları sen ver, neticede on dört trilyon dolarlık yerin altında vardır. Yani ikisi de tüccar gibi davrandı. Bakalım nereye götürecek? Şey noktaya doğru A B D açısından, Ukrayna açısından da olumlu noktaya doğru gittiği gözüküyor. Fakat bu Rusya'yı kaygılandırıyor ve Avrupa Birliği baktı ki günün birinde Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkiler kopabilir şu bu. Avrupa Birliği de burada bir şerden bir hayır çıkarmaya çalışıyor kendine. Onun için savunma bütçesini, savunma teknolojilerini geliştirmek için, savunma sanayisini geliştirmek için gereken adımlar atmaya çalışıyor. Bu çerçevede yani dikkatle baktığımız zaman sanki bir kaplumbağa hızıyla <laughs> yürüyor. Yani bir taraftan çok zayıf yürüyor gibi gözükürken öbür taraftan çok hızlı yürüyor aslında gelişmeler. Belarus Cumhurbaşkanı Alexander Lukashenko dört Mart'ta dedi ki ben hazırım üç liderin görüşünü Minsk'te, başkent Minsk'te organize etmeye. Tabii Lukashenko bunu söyleyince biraz tereddütle karşılandı özellikle Batılı ülkeler. Çünkü ağır yaptırımlar altında olan bir ülke Belarus. Bu görüşmeyi nasıl organize eder biliyorsunuz. Rusya ve Amerika heyetleri arasında ilk buluşma on sekiz Şubat'ta Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da organize edilmişti. yirmi yedi Şubat'ta ise diplomatik kişiliklerden ibaret heyet İstanbul'da Amerikan Başkonsolosluğu'nun rezidansında bir araya gelmişlerdi. Burada ilerlemeler kaydedilmişti yani ufak tefek de olsa. Şimdi Belarus Cumhurbaşkanı'nın bunu bu şekilde açıklaması aslında Vladimir Putin'in onayını alması asla mümkün değil. Yani Belarus Rusya Federasyonu ilişkilerini bilenler bunu kesinlikle onaylarlar. Yani bu mutlaka Putin'in onayını aldı ki böyle bir öneri gündeme getirdi. Batı bunu kabul edecek mi? Ben Amerika Birleşik Devletleri'nin bunu kabul edeceğini zannetmiyorum. Neden zannetmiyorum? Çünkü Donald Trump'ın kalkıp da Belarus'a gitmesi bu Rusya'nın Ukrayna ve A B D önünde bu görüşmelere bir sıfır önde başlaması demektir. Çünkü tekrar ediyorum, en yakın müttefikler iki sene önce nükleer silah yerleştirdi Belarus topraklarına. Şimdi burada baktığımız zaman tüm bunları koyup da yani bu kadar sıkı müttefikin ikisinden o zaman git Moskova'da <laughs> görüş derler adama. Ben yine de bu gelişmelerde merkezin yeniden e, Orta Doğu'ya, Suudi Arabistan olabilir ve herhangi başka bir ülke olabilir, oraya kayacağını zannediyorum. Nitekim Moskova'da bunu hemen şey ettiler, yani daha böyle bir öneri yok. Biraz önce Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov açıkladı.
Daha böyle bir öneri gelmedi bize. Tartışılan bir şey yok ama eğer gelirse Minsk'te yapılmasından biz çok büyük mutluluk duyacağız dedi. Şunu da söyleyelim ki Dimitri Peskov şu anda Rusya Cumhurbaşkanı sağ kolu. Onun dili, onun ağzı gibi konuşuyor. Onun için yani bunu bir o gündeme Moskova tarafından, yani Lukashenko'ya Moskova tarafından gelen bir talimattır. Yani biz gelelim mi masa arkasına ama bu çok tarihi bir olay olacaktır. Buradaki esas rol tabii ki Donald Trump'a aittir. Yani daha anlaşma, yani anlaşmanın detayları iki ülke arasında Rusya ateşkes şeyi olmadan üç liderin bir araya gelmesi hakikaten dünya tarihinde, siyaset tarihinde, uluslararası ilişkiler tarihinde çok büyük önem arz edecek bir meseledir. Onun için gelişmeleri dikkatle izlemek lazım. Eğer Donald Trump yakın günlerde bu beş yüz milyar dolarlık kıymetli yeraltı maden anlaşmasını imzalayıp da cebine koyarsa o zaman <laughs> bakalım Rusya'nın tepkileri, Rusya'da neler isteyecek, Rusya'yı nasıl baskı altına alacak veyahut da nasıl taleplerde bulunacak, onları görmüş olacağız. Onun için bizi izlemeye devam edin. Yayınlarımızı lütfen beğenin ve paylaşın. Biz size her zaman ilk kaynaklardan tarafsız, bağımsız, serin kanlı şekilde bilgiler vermeye çalışacağız. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz efendim.